Birbirinden saygıdeğer konuklarım var ama bir teşekkür borcumuz var. Onu da hemen söyleyelim. İstanbul Teknik Üniversitesi sosyal medya ödüllerinde Ben Deniz'i ve programımızı yılın medya kategorisinde birinci seçti. Daha doğrusu sizlerin oylarıyla birinci seçilmişiz. Bir de uzak ara birinci seçilmişiz. Çok teşekkür ediyoruz. Gidip alamadık. Bu belgesel belgesel böyle şeylerle uğraşıyoruz ya. Gereksiz işler belgesel falan. Ne gereği var ya?
Uzak ara birinci olduğunuz için gidememişsiniz.
Uzak ara... <laughs> Allah'ım biter mi bu gece dersin? <laughs> Evet, Sayın Oya Başar konuğumuz, Sayın Metin Yıldız konuğumuz, Sayın Evrim Akın konuğumuz. Tekrar, insan hayatı çok kısa değil mi?
Öyle.
Şimdi şunu anlamak istiyorum. Sana niye bu kaynana rolleri geliyor son günlerde? Yani.
Ne bu saatten sonra genç kız oynayacak halim yok herhalde. <laughs>
Var öyle. <laughs> Ya hani benim adıma hiç beis duymam. Yani son derece de güzel olur. Hatta izleyicilerimizden de Twitter'dan gelen ve ilk bakışın şeyi özetini düşersek harika, hiç yaşlanmıyor.
Teşekkür ederim.
Tabii ki hiç yaşlanmaz. Hiç yaşlanmamak gibi bir duyguya sahip misin hakikaten?
Teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, her yaşın kendine göre bir güzelliği var. Ama bir de aktör ve aktrist olduğunuz zaman yaşsız oluyorsunuz. O çok önemli.
Harika lafmış ya. Bunu bir kenara...
Evet.
Yaşsız yani bir yaşın yok değil mi?
Evet, yaşımız yok bizim. Her şeyi oynarız, her zaman oynarız. Ben genelde hep karakter rolleri oynadığım için zaten ezeli ebedi bunları oynadım. Artık yaşımız gelmiş 55'e, bu saatten sonra da genç kız oynayacak halimiz yok tabii ki. <laughs>
Oya abla şeyi çok biliyorum ya, hani karakter rolleri diyorlar ya. Şimdi tabii hani karakter roller yan roller olarak biliniyor. Şimdi başroldekiler karaktersiz değil değil mi? <laughs> Yani ama ya ne oldu Metin, bak çalışmışım.
Bence onlar karaktersiz, bak onlar karaktersiz. Onun için biz karakter diyoruz.
Ha o yüzden <laughs> balans değil mi?
Niye kaldık oğlum bu kadar zamandır?
Ha balanstır bu. Karakter oraya bir balans getirir.
Karakterli, karakterli bir tip çiziyorsun yani.
Anladım.
<laughs>
Ama lafı dolandırdın. Niye kaynanasın hala?
Bilmiyorum, öyleyim yani, öyle seçiyorlar, öyle oluyoruz.
Şimdi ilkinde bir şeyde benim annem Melek'te kızlara gider yapıyordun, gelinlere.
Evet.
Burada da damada gider yapıyorsun. Yani hiç hakikaten normal hayatta kayınvalide misin?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında insanlar genelde çocuklarını kız olsun erkek olsun evlendirdikleri zaman hiçbir şekilde mutlu olmazlar ve hiçbir zaman ona layık görmez. Hep çocuğunu daha iyisine layık diye düşünür. Hep vardır işte.
Mutlaka bir iyi daha vardır, doğru.
Mutlaka bir şey var. Ah işte benim kızım, ah ne mühendisler istedi ne doktorlar istedi de buna gitti. İşte ah benim oğlum, ah ne biçim çocuktu, muhteşem çocuktu, bu kızla niye evlendi, hiç uymadı. O neden? Çünkü annenin muhteşem bir sevgisi var çocuğuna karşı ve onu hiç kimseye bırakamaz.
Hı hı.
En güzel sevgi ondadır ve ister ki o devam etsin. O yüzden karşısındakinin hep bir yanlışını bulmaya çalışır.
Hı.
Biz tabii ki çevremizde gözlediklerimize oynuyoruz Mesut'cum. Yani bunlar bizim yaptığımız şeyler değil. Yani etrafımızda yıllarca gördüklerimizi dile getirmeye çalışıyoruz. Tabii bir de mizah yaptığınız zaman biraz daha büyütmek zorundasınız. Altını çizmek zorundasınız. Biraz daha altını çiziyoruz.
Peki normal hayatta bu kadar çekilmez bir kaynana olabilir misin?
Olmam, yani onu da ben söylemeyeyim. Kendim söylediğim zaman hoş olmaz. İnsan kendi hakkında bir şey söylerse siz öyle düşünürsünüz de başkaları başka şeyler düşünebiliyordur. Bilmiyorum, çevremde dostlarım.
Ben söyleyebilirim. <laughs> Hani kaynanam değil, hayır değil.
Gelin galiba. Gelin hanım merhaba, nasılsınız?
Kızıyım ben onun.
<laughs> Ay canım.
<laughs> Arkadaşıyım, kızıyım, yavrusuyum, meleğim o benim.
Tamam.
Ay!
Evet abi, Bismillahirrahmanirrahim.
Arkaya, arkaya, arkaya. Bak New York'ta 5000 lira. Ne haber abi? Düğünlerde ritmi yakalamak için şu vardır ya. Kar ya, kar var da var da kızlar diye.
Bak abi. <laughs> Orkestrasıyla gelen bir konuk grubusunuz.
Vallahi.
Bak orkestranız yok.
Evet abi ya, biz hani çakma James Fasmas falan bir şey koyuyoruz ama.
Ama Mesut'cum bizde imkanlar bol. <laughs>
Ha, imkan bol. O yüzden yani.
Biz böyle.
Eğlence.
İmkan. Şafak Sezer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın sultanım?
<laughs> Canım benim iyi.
Ata hoş geldin yani.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öyle öyle ilişki ilişki oturma, böyle rahat oturun. Halay çeker gibi. Şafak gördüğün gibi koltukları biraz genişlettik. Biz de para sahibi olduk.
Hiç fark etmez. Yerde bile otururuz Mesut abiciğim.
Canımsın ya,
Bizim
Sen kim?
ciğerimsin ya.
gönlümüz büyük ya, gönlümüz geniş.
Ya, kralsın.
Boş ver ya.
Hakikaten alemin en kral konuklarıyla bu akşam birlikteyiz ve son katılanlarla birlikte Türkiye nüfusunun yaklaşık 3'te 2'si burada. Stüdyoda. Heh. Onu diyordum Oya abla. Şimdi yokmuş gibi ona. Onu diyordum Oya abla diye. Şafak nasılsın, iyi misin?
Ne diyordun? Oyalar ve başarılar ikiye ayrılırlar diye.
<laughs> Canım benim.
Tam olarak açıklayalım. Oyalar nereye, başarılar nereye doğru yürüyor?
Başarılar beni sakinleştiren sürekli. <laughs> Oyalar da bütün alemi cihanı yetiştiren bir hanımefendi.
Oyalar da bize oyalar.
Ah canım benim,
Çok,
Öyle, öyle
canım.
oyalar da bize oyalar güzeldi.
tanem.
İyi iyi yakaladım onu ben.
Çok güzel.
Şafak bu günün...
Buna bakma, bu yok Manchester'dan Mersin Spor'a düştü. Elini indir.
<laughs>
Elini indir. Alo. Burası gerçek. Hepimiz Erol Köse'yiz. <laughs>
Orası set, burası gerçek. Ben deveyi de bekliyordum ama.
Deveyi getirecektim de ablam izin vermedi. Oğlum oraya gelir dedi işte bir şey olur falan.
Ya oturun da şurada ne güzel konuşurduk birlikte.
Almazlar ama bir köpek geldi yeni. Bekle.
Ya o enteresan.
Geri git, geri git, geri git, geri git.
He. Benden akıllı.
<laughs> Estağfurullah canım benim.
Ya giderek enteresan. Doktor Moreau'nun adası gibi oluyor dizi. Her şey var dizide.
Her şey.
Nuh'un gemisi.
Vallahi yok yok.
Yaşamda yok mu kardeş bunlar?
Nuh'un gemisi diyor. Olmamı.
Var.
Ben bir sürpriz yaptım.
Olmama bizde de var ya.
Kemal Kenan Ergen bak şurada görünen insan abi.
İnanmıyorum.
Evet bak orada bak
Nerede?
Aa vallahi o da gelmiş.
duruyor bak gizleniyor orada.
Hadi
Aha, abi orada
Aa,
çocuklar bir dakika
kalmış. Seni de alalım ya.
saçlarını mı kes?
ya.
Alkış.
Kemal Kenan Ergen.
Alkış yapıyorum.
Alalım alalım abi alalım.
Gel.
Boş yer var gel.
Kemal gel. Gel.
Oğlum ben böyle çıkacağım ya diye.
Arkayı besleyeceğiz gel, bir şey yok ya. <laughs>
Ya çok güzel ama bir şey söyleyeyim.
Gel gel.
Şimdi burada yiyip bitirelim onu.
Kemal Kenan Ergen'i ben bundan 3,5 ay önce gördüm.
Ha.
Bir kez.
Ve
Bir kez.
Bir kez mi?
ikinci kez.
Ama kim olduğunu söyleyelim önce. Kemal Kenan Ergen bizim dizimizin yazarı ve çok değerli bir yazar arkadaşımız.
Soyadından yanılmayalım.
<laughs>
Böyle yaşını başını almış bir abimizdir. Bilenler bilir yani.
Tabii.
İlk defa bu akşam geldi. Yani Kemal ya.
Ama ergenler gibi duruyor orada böyle.
<laughs> Kenan yani, Ergen yani.
Ya böyle köşe, sevgili seyirciler böyle köşede tek ayak üzerinde duran çocuklar olur ya sınıflarda, öyle duruyor.
O gelmesin ben onun taklidini yapayım.
Çok mu kötü yazıyor? Ne oldu? Şey mi yaptınız?
Ya ben buraya kadar geldim yani diye. Onun taklidi odur yani.
Ha, o yüzden. <laughs> Ha öyle der peki.
Şimdi çok şeker ama. Biz bu akşam buraya sana misafir olacağız. Söz verdik. Ama setteyiz. Çok da yoğun çalışıyoruz. Dün sabah saat 6.30'da bitirdik setimizi.
Harikaymış.
Bugün yine çalışıyoruz. Biraz sonra yine sete gideceğiz buradan çıkıp. Ama ben Şafak'cığıma dedim ki, Şafak gidiyoruz. Akşam sen de geliyorsun.
Hı.
Hani hep diyorlar ya benim paşa oğlum orayı bastı, burayı bastı, oraya gitti.
Hı.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Dedim ki oğlum gel oraya
Bak baskın nasıl yapılıyor.
Şafak tatlıdan.
bak nasıl basılırmış göster
Evrim korktun ama.
Vallahi korktum.
dedim, stüdyoyu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir, çivili sopa yok. İki, şoför yok.
Yok. Şu var efendim, şu var. Söyleyelim Bayburt dağları. Sonra Kenan bana dedi ki sana haftaya düğün yazıyorum dedi.
Evet.
Vallahi diyorum bak.
Abi ama çok melodik bir baskın oldu, hoşuma gitti vallahi.
Evet, dedim sopayla gelme çocuğum dedim. Abla dedi davul zurnayla gelebilir miyim dedi. Gel dedim, süper geldi.
Gözümüz kulağımız iyidir de. <laughs>
Harika. Abiler hoş geldiniz bu arada. Yani böyle hani size de uzaylı gibi davranmayalım.
Abiler.
Ya biz de hani orkestra olmayınca bir yabancılık çekiyoruz.
Şeref verdiniz.
Müzisyen görünce böyle uzaylı gibi bakıyoruz. Aa bize de müzisyen konuk gelirmiş, güzel.
İyi ama size gördük yani, yok işte imkanınız, orada veriyorsunuz 70'lerden dedik yani getirelim sizi 2012'ye yani.
1970'ler. Sağ ol abla. Sağ ol. Harika, harika bir atar oldu. Atar damarlarımız çalışıyor. Şu